Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle mid lane'de Lucian oynuyoruz. TR'deyiz bir de. Allah! Qiyana'ya karşı Plat Elo'da bugün sizlere Lucian oynayacağım efendim. Bu aralar bir mid Lucian canım çekti. Dedim bayağıdır da çektiğim yok. Bir Lucian yapıştırayım. Eğer isterseniz bir Zed videosu çekmeyi planlıyorum. Siz de istediğiniz hero'ları tabi yorumlara belirtirseniz daha rahat olur. Onu da söyleyeyim dedim. Videoyu da beğenelim değil mi? Tabi. Şöyle bir auto atak at, kaç. Şöyle. Aslında bunu sana vursam. Şuradan bir de böyle vursam. Bayağı darlarım seni. Bu güzel. Ya şimdi şifa veya ignite almadım.
Beni kendimden başka kimse affedemez.
Exhaust daha çok işime yarayabileceğini düşündüm. Hele Vayne falan olunca. Daha makul geldi. Şu an Ignite'ım olsaydı tabi şu çocuğu kesme olasılığım çok daha yüksekti de. Ama onu darlamam mantıklı.
İyi biri sayılmam ama elimden gelen bu.
4 farmda kaldı. Bunlar güzel haberler. Açılmıyor da la. O görünmezliğin içinde geleydin bari. Şöyle bir Q'dan yedin. O işimize gelir. Aslında üstüne oynasak ama stun yersem beni darlayabilir mi?
Kötülüğün gölgesi uzun olur.
Ya Qiyana'yı da çok bilmiyorum ki.
Cehenneme git.
Qiyana'yı çok bilmemem tabii ki benim için eksi. O arabayı kaçırdığımın farkındayım. Yani benim için artık çok klasik şeyler bunlar. Ben bunlara takılmıyorum. Çünkü hep yaptığım spor.
Buralarda yalnızca attığını vurmak
Benim için yeni bir şey bile değil ya. Beni bir öyle bir stunladın gibi oldu ama. Şunu aldık. Onu kaçırdık. Şunu aldık. O biraz daha diğer tarafa doğru attıydım ama. Neyse, sağlık olsun.
Şeytanın ateş kızılı gözleri
Geleyim kanka. Hazır lane'i de ölümüne push atmışım. Bir şey çıkarsa beni ihbar et. Ne haber lan Qiyana?
sorun çıkaranları hırpalamaktan çekinmem.
Şöyle bir dur da bir vurayım suratına. Benim Qiyana'yı kesme olasılığım var mı ya? Ya şimdi exhaust var bir de üstümde. O yüzden çok da kesebilecekmişim gibi durmuyor.
Rüzgar ürpertiyor.
Yerime sabitlendim. Ayıp ediyorsun. Şöyle bir hasarımızı çıkaralım sana biz. Ya bol bol potu var ama ya. Peksimet falan da girmiş. Full pot basıyor adam.
Hızlı davran.
Flash attı bir de ya. İşte bu yüzden diyorum ben Qiyana'yı hasar olarak tahmin etmediğim için mal gibi öldüm açıkçası. Ama çok dert değil bu arada. Her şeyini harcadı zaten.
Ama cehennem hep içimde.
Ama bu kadar hasar çıkarması biraz garip ya bu çarın. Ben bu çarı hiç bilmiyorum ya. Acık öğrensem iyi olacak gibi. Oğlum takımda bir ben ölmüşüm lan. Ne oluyor lan? Bu çocuk niye hala orada ya? Flash'ı da yok.
Mahşer yaklaşıyor.
Onun base'ini bozabilirim bu arada. Direkt basmış ya. Ya şu Qiyana'nın çıkardığı hasarı öğrenmek için en iyisi kendiniz oynamanız. Hani kendini oynayıp Hero'nun ne kadar vurabileceğini bilirsen ona göre hareket edersin. Şimdi orada o adamın o kadar hasar çıkaracağını tahmin etmek bir tık zor.
Kaderin zaten yazıldıysa sonunu düşünme.
Ah, kartuşa laf da söyledik. Bu farmı kaçırması iyi oldu bu arada. Onun kartuşunu alması çok iyi oldu. Aslında oha, Qiyana botta.
Ve peşinden ölüm gel.
Qiyana'nın ne işi var oğlum botta? Ah! Huh!
Namlunun yanlış tarafındaydı.
Damn!
Adaleti getirdim.
Orası ne oynandı be?
Duydum.
Huh. İyi oynandı. Huh. Çok iyi oldu bizim için ya. Gezgin mi almış bu adam o arada ya? Çok öyle duruyor çünkü de. Bayağı hızlı geliyor gibi.
Lanetlilerin en kötü tarafı mezarda durmamaları.
Hadi abi doldur doldur doldur. İşimiz gücümüz var hadi. Bu arada Kraken çıkacağım ya. Direkt hasar potansiyelini oynayacağım. Tahsiller kraker yapacağım. Exhaust'um geldi. O çocuk beni burada duvara vuramadı. Çünkü menzili o kadar yoktu. O kadar da biliyorum çarı ya. Bilmiyor değiliz.
Öldürdüğün yaratık da ölmeyi hak ediyor.
Burası yok.
Pinkledim ama ya. Sizi pinkledim ama.
Burnuma kötü kokular geliyor. Al bakalım. Ölümün bile eski tadı yok.
Ona karşı dikkatsiz oynarsanız adam tabii ki üstünüze gidecek abi. Ne oldu lan? Ne oldu? Qiyana.
İstediğin
Oğlum bunlar ne yapıyor la? 5-0 olmuş.
tadına bak. Buralarda ne ekilirsen onu biçersin.
Kardeşim biz o kadar da ölmedik ya. Lucian'ı hatırlıyorum az buz. Fena çar değildi. Sevdiğimiz bir abimizdi. Hele ki şu vahşi batılı kostümü zaten. Perfect. Bir pale yedik pale. FPS'im niye düşüyor benim? Güzel. Çok güzel oldu benim için ya. Ayakkabıyı alsam 500 kalır 700. Kazma da almak istiyorum ama ya. Ama ayakkabıyı bitirmek bayağı worth olacak benim için.
Her gün yeni bir kavga.
Hasarım için, atak speed'im için, hareket hızım için. Hepsi için worth ya ayakkabıyı almam şu an. Qiyana yine orada. Qiyana'da şu an item yok aslında. 40 farm var.
Çöl her gün
Aa, ultiyi bozdu. Ultiyi bozdu. Allah'ım çok büyük fail'lar döndü orada ya. Aslında beyne koşsa mıydım ya? Ama mid'deki farm şu an bayağı önemli.
karanlık beni parçalamaya çalışıyor.
Qiyana geliyor gidiyor da yani 39 farm.
Şeytanın hakkı şeytana.
Solo lose'la. Ya çok fazla gank atmaya çalıştı. O kadar gank atmanın bir mantığı yok.
Bana iblis diyorlar.
Ulan sana kim iblis diyor Lucian abi ya? Sen TR'de mi yaşıyorsun? Şunları alalım. Ver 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 ver. Şu an seviye olarak da bayağı üstün. Qiyana yine mi gittin ya?
Yollarda kanun olmaz. Belki ruhumu kurtaramadım ama yine de savaşıyorum.
Görüşüm yok orada ya. Potumu basayım da. Ben gidip keseyim şunları. Kesebilir miyim acaba? Kesebilirmişim.
Mermimin önünde durma.
Yolda bir tane ekmek buldum ya.
Tecrübem doldu.
Oğlum oraya gidilir mi? Adam 5-0 mı neydi anasını satayım. 6'ymış gerçi. Özlemişim Lucian oynamayı ya. Huh. 110 farm. Dakika 11.
Kendi mezarını kazıyorsun.
Şu farmları bir seriden alayım da ben. İlk kule parasını da aldık.
Birilerini kızdırdık galiba.
Söküldü atıldı bu oyun ya. Güzel güzel.
Bu dünyada iyi olmak zor ama elimden geleni yapıyorum.
Bir tane pot ver. Ne almış o? İlah sindiren yapmış. O ağzına attı öldü. Sion'a mı gitsem acaba? Ya Sion'la da... Gerçi Sion'u keserim ben ya. Gitsin çar oraya. O ne oğlum, bayağı kayıp verdiler. O da ölecek. TP gitti. Oğlum benim çar da 2 saattir gelecek ya. Neyse midi pushlayıp bota yürüyeyim ya.
Hareket et ki vurulma.
O arabayı ben niye kaçırıyorum abi inatla? Ben onu anlamıyorum ya. Ben de buna tav oluyorum. Oradan geçti.
Gölgem huzursuzlanıyor.
Base atıyor ki orada ya. Yakalayamam. Base attı şurada ya. Yetişemezdim.
Çölün şarkısı hala kulağımda.
Şöyle bir bait. Bait'ine bir ejderi kaldırdım.
Şeytan azapta gerek.
Allah abi free bu zaten ya. Bunlara çok pis gangbang yapıyorlar. Gnar da biraz gereğinden fazla ölüyor gibi.
Sırtımda gölgelerden de beteri var.
Sanki çok gaza gelmiş gibi. Enayi ejderi de. Shutdown vermedin mi sen oraya?
Bana iblis diyorlar.
Ben baya güçlüyüm şu an ya bu arada. Aha. Onu yeseydim ölürdüm.
Selam dostum.
Ya exhaust atacak öyle çok insan da yok ağzına girmeden ya. Ama ben exhaust almasam daha mı worth acaba?
Çölün şarkısı hala kulağımda.
Ay kötü ultiler. Kötü ultiler de MF çok feed ya. Bir şey yapamıyorlar. Ben bu oraya bir yaklaşayım ya. Yani zaman kazandım da. Sela okuyor.
Konuşmayı bırak.
Yani değdi mi bilemem. Burayı rahat keseriz aslında.
Kaderin zaten yazıldıysa sonunu düşünme.
Burayı oynarız ha.
Eller yukarı.
Oynarız buraya ya. La gelsenize ya. Bende kraker var oğlum. Krakerim var oğlum, kraker.
Kadar acı olsun.
Ona nasıl kase attın sen ya? Ben kesmiştim onu ya.
Şeytan azapta gerek.
Herkes dönüyor mu ya? Benim item la, para lazım 500 gold. 500 kayma para lazım bana. Lan 2 milyon alsak. O canlar ne ya? Allah'tan boşa gitmediler var ya, boşa gitseler çok canım sıkılabilirdi. Bana attı herhalde o. Aynen, görüşürüz. Ya tek girmek istemiyorum şimdi ya.
Vakit tamam.
Ufaklarını çalayım da. Bir an öldü sandım. Minyonu atayım bir tane de dedim de. Zaten Exhaust'u da yedikten sonra tepki veremez oraya.
Ölmeyi hak ediyor.
Şu resetimi bir alayım. Ya onu <laughs> Leon'a kesti ya. Yo. O an Leon'a niye kalmadı lan?
Ne yaşam ne de ölüm bana tanıtmaya cesaret edebilir.
Ben şu Sion'a bir koşayım ya. Şu an tamam. Tahsillerden sonra o artık tahsil etmenin vakti geldi. Şu an vurduğumu çok rahat zıngıldatırım. Qiyana'nın bir killini de ben vermiş olmam da bir manidar biraz. Ama bilmiyorum çarı çok şimdi. Şurada adam geldi bir anda bana burst çıkardı. Ignite attı.
Buralarda ne ekersen onu.
Ayarlarımla oynadı ya. Uh-oh. Ya bunun bait olduğu o kadar belliydi ki ben mal falan olmalı. <laughs> Ya ne bileyim bir an belki dedim yalnızdır. Salak gibi öldük ya bir de. Çıldırıverirsin. Hayır atsana şuraya ward. Çok avel öldük ya orada. Meve ne yapıyor ya? Bilgisayarı kapattı herhalde, kafası gitti. Ona kim yetişecek? Bu Gragas 5-1-5 lan aslında. Orada yırtıcıyı basıp koşup tek atamaz mıydı? Bunlar sattı. Ben bir geleyim ya oraya. Şu fight'ta bulunursam pentaya kadar gideriz. Çok rahat. O yandan geldi.
Beni damgalamaya çalışıyor.
Abi şunu bari alalım. Şuna vur.
Öfke ruhumu kurtaramadım ama yine de savaşıyorum.
Ha, görüyorum çalla ward var ya. Aslında bayağı da vurdum sana ya.
İyi biri sayılmam ama elimden geleni yapıyorum.
Ha, giriyorsan gel. Ya, oğlum bu ne lan? Manyağın oğlu.
Kokular geliyor.
Kartuş ultisiyle birlikte dağlağımızı çırptı. Biraz lifesteal'e ihtiyacım var gibi ya.
Çantadaki
Şu an Vayne'e kaydığım gibi tek atıyor olmam lazım bu arada.
adım Lucian. Alıştığınıza memnun oldum.
Yani bu kuleyi de almam bayağı worth oldu ya. Şimdi ne çıksak aslında ebedi yapıştırsam var ya. Bayağı hasar atarım. Bir ebedi çıkalım ya. Full burst'te oynayalım. Ebedi çıktıktan sonra zaten ebedi 60'ta değil mi? Aynen. Fena bir hasar artışı olacak.
Bu dünyada kimin insan, kimin canavar olduğunu anlamak
O neşe giriyorlar. Onu vermeyiz ya. Ay çok kötü ulti. Oğlum şunu yiyordum durduk yere. Arkada ne oluyor? E bu kim ha? Ha biraz vuruyorum ben ya.
Aç ağzını.
Yetişebilir miyim sana?
Hazırlan.
Geliyorum geliyorum. Dedim quadra atarım oğlum belki. Allah Allah.
Tanıdığın şeytana
Allah'tan yedek ADC'yim ya. Ne güzel çarp attın lan öyle. Ben şunu alayım da birileri çalabilir. Huh, güzel. Ebedi de bitti. Hadi bakalım şimdi ne olacak bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Elinde silah ve
Hadi bakalım ne olacakmış bakalım şimdi.
beceremeyeceğimiz yok.
Ben okeyim ya. Direkt siler atarım. Yetişemiyorum kanka oraya.
Şeytanın ateş kızılı gözlerini hiç unutma.
Ya çok da yetişmeme gerek yokmuş. Ama ben o kadar item çıktım. Bir hasarıma bakaydım ya. Silindi. Qiyana'yı direkt delete ettim la. Oh. Arkası geliyor ya. Ya ona ne yapayım ki ben şimdi ya? Life stilim de yok ki. Life stilim olsa. Aga be. Bir kanatsamış paklar mı bizi ya? Aslında çivili var mı? Oğlum çok da bir zırh yok lan. İyi tamam dur o zaman kanatsamış yapalım. Ya şimdi kanatsamış yapalım da bunu alsam buna param yetmiyor ki. Kime diyor o? Gerçi bu arada harbiden MF lane'de aldı bir şeyler, ondan sonra tırtın gel. Bu arada bizim 4 ejderi şu ana kadar almış olmamız lazımdı bu kadar üstün olduğumuz maçta. Öldü bu arada. Tahsildar'a nasıl düşmedi o? Çok garip.
Birinin buna
Ben bu fight'ı kazanırım ama. Ne o ne?
hareket et ki vurulma.
Kanka ben geçerim oradan.
Yanlış adamın canını sıktın.
Yanlış adamın canını sıktın ha. Şimdi ben senin canını sıkacağım. Of. Arkaya flash değil de yana atsam. Ne vurdun kartuş sen de be. Ne yapsaydım? Sihir mi alaydım ya? Allah ölmedi ya herif. Aha. Adam valla dualarla yaşadı. Biz bu oyunu kaybedeceğiz ha bu <laughs> gidişle. Ben biliyorum olacak işi. <coughs>
İblis kanı sonunda
Çok güçlüyüm ya. Evet, top 2'yi almak mantıklı.
Lanetlilerin en kötü tarafı mezarda durmamalı.
Şuradan bir 16 olsam aslında fena olmaz.
Çayırda gölgelerden nefesim var.
Ya vurduğum şu an iki tane crit atsam Vayne tek yer büyük ihtimal. NF niye bizden ayrı avel avel geziyor? Neyse adam çekti üstüne bari. O bir de Qiyana'yı kesti. Yeter ki abi.
Fena Şeytanın hakkı şeytana.
Oha oraya değiyor muymuş la o? Bana niye vuruyorsun peki kule ya? Sadece ulti. Sadece ultiyle kartuşu kestim ya. Kartuş.
Mermimin önünde durmasaydın.
Ha bir bırak da vurma ya.
Ve peşinden ölüm gel.
GG. Huh. Aslında iyi taşıdık ha, bir şey değil mi? Oyunun early'sinde çocuklar iyi oynadı da. Babanın o Lucian skins. Tak tak tak. Özlemişim ya Lucian oynamayı. Şöyle Lucian oynamayı özlemişim vallahi. Vallahi özlemişim yahu. Güzel oyundu. Yani burada Honor'u yanar ya Leona alacak. Leona'ya verdim. Nefes alsın kankam, o kadar oynayıp sonra satması da çok hoş olmadı yani. S almışım la. Yalnız çok iyi oynadım ya. 250 farm, 13-4-4. Qiyana bilerek mi besledi la? Bilmiyorum ki. Ben sonra hiç izlemedim Qiyana'yı. Ama çok öyle bilerek beslemelik bir durumu yoktu. Bu arada hasara bak, 34K. Rune page'imiz bu şekildeydi. Bugün TR'de bir oyun oynadık. Garip bir oyundu. <laughs> Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda yine görüşeceğiz efendim. Sizleri öpüyor ve seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kaptan. Out. Hadi bakalım oğlum, geldim lan.